Nasıl değerlendiriyorsun? Sıkıntımız var mı?
Bak ekonomi güzel ki böyle geziyorsun buralarda.
Yok, gezmiyorum, çalışıyorum abi.
E, çalışıyorsun bak, ekmek ne güzel, ekmek parası. Ekonomi çok güzel, Allah'a çok şükür.
Sıkıntı yok diyorsun.
Sıkıntı yok.
Kime oy vereceğiz abi iki bin yirmi üçte?
Abi Allah'a çok şükür reisimiz var. Başka kime oy vereceğiz? Dün bak dünya liderlerini önüne dizdi. Adamlar el pençe yapıyor. Bunu Kılıçdaroğlu mu yapacak? Meral'ın mı yapacak? Kim yapacak? Bir dakika, kim yapacak?
Hangi dünya liderleri el pençe durdu abi?
Putin vardı orada, doğru değil mi? Putin bir kere dünya lideri değil mi? Bir dakika.
Nerede vardı abi?
Bu kim kardeşim? Bir dakika. Dur. Bu kim? Bu Aliyev. Bu Hindistan.
Peki hani el pençe nerede abi?
Bak el pençe, bak bak el pençe. Eskiden senin Ecevit'in bir milyar dolar için böyle duruyordu. Şimdi Putin Recep Tayyip Erdoğan'ın önünde böyle duruyor.
Ecevit dedi Kıbrıs'ı aldı abi.
Ha, sen Ecevit almadı.
İncirlik üstüne aldı.
Bak tarihimizi iyi bil, Ecevit almadı.
Kim aldı abi?
Dok Doktor Necmettin Erbakan aldı. Sadece ne, Erbakan orada Bülent Ecevit kuklaydı. Hepsini denize dökecekti.
Ayşe'yi tatile kim çıkardı abi?
Kim?
Ayşe'yi tatile kim çıkardı?
Kimi?
Ayşe'yi tatile kim çıkardı?
Kim çıkardıysa çıkardı. Sen ekonomi sormadın mı? Ekonomimiz çok güzel.
Sen dedin abi el pençe duruyor dedin ya.
Bak, el pençe duruyor bak. Bak el pençe duruyor.
İncirlik üstünü kapattı o zamanki yönetim.
Ha.
İyi değil.
Sen sen çünkü
Abi iyi değil diyor.
Ekonomi berbat.
niye? Abi Sıdık abi çok iyi tanırım. Sıdık abi iyi tanırım. Sıdık abi Kılıçdaroğlu'cu. Daha bir İstiklal Marşı'nı bak kardeşim çeker misin bak. Sizin adamınız bak onu da göstereyim. Kılıçdaroğlu dört, dört kıta İstiklal Marşı'nı okuyamıyor bak bak.
Biz okul biz yazdık be.
Bir dakika bir dakika baba bak.
İstiklal Marşı'nı biz yazdık. Sana mı öğreteceğiz?
Bak sizin adamınız, oy vereceğiniz adamınız İstiklal Marşı'nı okuyamıyor, buyur.
İstiklal Marşı'nı C H P yazdı be. AK Parti mi yazdı?
Hayır, C H P, C H P yazmış olabilir.
Hayır.
Ama sizin Cumhurbaşkanı adayınız bak okuyamıyor bak.
Sen geç. Geç onu geç.
Buyur kardeşim bak.
Geç abi sen onu geç.
Kanıt burada bak.
Biraz gerçeğini konuş.
Çeker misin? Çeker misin bak. Ha. Bak. Buyur. Alçak diyor bak. Yüzen alsancak diyemiyor. Yüzen alçak diyor bak bak. Buyur kardeşim. Buyur. Yani bu, bu siz buraya çıkıp bu ülkeyi karıştırmak için uğraşmayın, tamam mı? Şu adamların peşinde durmayın.
Ülkeyi kim karıştırıyor abi?
Evet si, sizin gibi bak anlamadın.
O adamın peşinde oldum nereden biliyorsun?
Sizin gibi böyle ülkeyi a, sen bırak Osman Öcalan'ı, o olayları bırak.
Osman Öcalan T R T'yi kim çıkardı abi?
Ama ben size şunu söyleyeyim bak.
Abdullah Öcalan mektubunu kim okutturdu abi?
Size şunu söyleyeyim. Sizin gibi dört tane YouTuber çıkmış dengesiz ülke. Ne haliniz var ya, eskiden sen şu ayakkabıyı bulamıyordun. Kara lastikle geziyordun. Sen Sıdık abi.
Abi ben kırk yaşındayım, kırk yaşında her şeyi de giydim. giydim.
Sıdık abi. Ha. Bak. Ha gördün mü?
Kim? Evet biz de bunu diyoruz, bu ülkenin hali.
Şu an vatandaş diyor ki Katarlara satılıyor diyor memleket diyor vatandaş diyor.
Şükret. Ya kardeşim bu ülke kimseye satılmıyor, tamam mı?
Araplar neden ev alıyor abi?
Bu ülke Araplar niye? Herkes alıyor.
Neden daire alıyor?
Sen de gidiyorsun İngiltere'den alıyorsun.
Ama karşılığında vatandaşlık alıyor abi.
Sen de İngiltere'den alıyorsun, Araplardan alıyorsun.
Toprakları mı satıyorsun sen? Topraklarınızı neden satıyorsunuz abi?
Biraz bak, biraz siz milliyetçi olsanız, milliyetçi olsanız şu halk hiçbir zaman gençleri galyana getiremezsiniz.
Elhamdülillah milletçiyiz abi.
Gençler, evet bak ben seni takip ediyorum.
Kimseyi galeri getirmiyor abi. Genç diyor ki geçinemiyorum diyor, geçinemiyorum diyor.
Bak ben seni takip ediyorum zırh. Seni gördüm, sana ayar olmak için geldim. Bak ben ha, internetten seni takip ediyorum.
Biliyorum abi, biliyorum takip ettiğini.
Sen ülkeyi karıştırmanın önünde gidenisin.
Niye abi ülkeyi nereye karıştırdın?
Bak ben elimde imkanım olsun, senin gibileri ben denize dökerim. Bak gerçekten bak.
Biz zamanında döktük ama siz denize.
Hayır biz, bizi dökemediniz. Biz, biz, biz milliyetçiyiz.
Döktük abi, döktük.
Biz Yunanları döktük.
Elhamdülillah döktük abi.
Yunanları döktük, tamam mı?
İşte onlardan, onların soylarından sıkan galiba.
Senin gibi vatansever, bak sen vatansever değilsin.
Niye abi?
Sen Amerikan uşağısın. Bak ben sana söyleyeyim.
Niye abi? Amerikacı sizsiniz abi.
Amerika değil. Biz has ve has milliyetçi. Amerika şimdi burada at koşturamıyor.
Peki, peki Cumhurbaşkanı dedi ki yönümüzü Avrupa'ya ve Amerika'ya çevirmeliyiz.
Heh.
Yeni Türkiye onlarla inşa etmeliyiz dedi.
Heh. Yo. Bizim yeni Türkiye, yeni Türkiye'miz ne diyor?
Ama dedi. Ama dedi.
Demedi. Sen eski dediklerini bırak, son dediklerine bak.
Ama dedi. Eski, ne zaman dediği önemli değil ki abi.
Ha, onun için onun için bizim ülkemiz iyidir kardeşim.
Dedi mi demedi mi? Yok dedi mi demedi mi? Abi ülke şüphesiz iyi.
E?
Yönetimi iyi mi?
Yönetimi sen bırak kardeşim. on yedi yıl bal baklava kaymak yedin de iki yıl kuru soğan yedin diye ülkemizi mi satacağız biz?
Ne zaman bal bayrak gidiyor?
Biz on yedi yıl on yedi yıl bal kaymak yedik. Bu ülke yalan desin. Eskiden bir Avrupa'nın arabası geliyordu. Aa, Almancı geldi, Avrupalı geldi. Parmakla gösterirdik.
Şimdi muhalefet gelirse ülke mi gidecek abi elden?
Ama şimdi şimdi Avrupalı geliyor, bizim arabaların yanında arabaları sönük.
Avrupa'da kalıyorum.
E, kalabilirsin.
Cebinde kaç para var?
Kim? Cebimde bak. Allah çok şükür.
O aylığındır.
Buyur. Hayır aylığım değil. Ben aylıkla çalışmıyorum.
Abi sendeki bir parayı çıkart
Bak bunu
Kim?
elinden.
iki yüz, iki yüz euro ile bozdum bunu.
Kim? Sen iki yüz lirayla bozdurabilirsin.
iki yüz euro.
Ama ben de sana ne diyorum?
Şimdi sen ama çok fanatik düşünüyorsun.
Şu cebimdeki para...
Fanatik değil de.
Hayır.
Yani böyle böyle fanatik şey yapma.
Sen şimdi iki, iki Avrupa'ya gitmişsin.
Sakin ol, sakin.
Bak Avrupa'ya gitmişsin.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol dayı.
Avrupa'nın sen çöpünü temizliyorsun.
Bak mesela yabancı değilsin bak. Sen de ya bu ülkenin vatanı değil ya, sakin ol.
Hayır. Sen Avrupa'daysan bak. Bizim burada senin yaptığın işi Türkmenler, Suriyeliler, Özbekler yapıyor. Ben Avrupa'da çalışan arkadaşlarım da var. Seni tutup orada bir masa başında çalıştırmıyor. Nerede? Çöpçülükte, nerede tuvaletçilikte, nerede fabrikada, nerede inşaatta, nerede orada.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ama orada doğdun büyüdüysen farklısın.
Öyle bir öyle bir şey yok dayı.
Ben biliyorum sen boş konuşuyorsun.
Öyle bir şey yok. Ben orada konuşuyorum.
Yok diyor abi.
Siz, he?
Bak öyle bir şey.
Yok diyor.
Abi orada doğdu büyüdüyse bak artı koyalım.
Bak sakin bak.
Orada doğdu büyüdüyse farklı. Ama bizim ülkemizden giden vatandaş inşaatta, fabrikada, çöpte, geri planda.
Yok ben sonradan gittim. İnşaatta ne kadar kazanıyor biliyor musun?
Bizim şimdi burada Suriyeliler, Afganlar, Özbekler nasıl?
İnşaatta ne kazanıyorlar biliyor musun?
He? yüz euro, yüz euro kazanıyor.
Günlük inşaat. yüz elli euro kazanıyorlar.
yüz euro kazanıyor benim orada.
yüz elli euro kazanıyorlar.
Ama oranın şimdi ekonomisi he?
Domates bir buçuk euro.
Ha bu kafalı arkadaşlarımız. Ama şimdi şimdi Allah'a çok şükür.
Şu an ne üretiyorsun abi?
iki bin yirmi üçten sonra bu ülke
Ne üretiyorsun abi?
Ne olacak dayı?
he, bak Selçuk Bayraktar'ı görüyorsun. Hiçbir Ne S dört yüzler bak vurabiliyor. Ne patriotlar vurabiliyor ne şeyler. Yunan tir tir titriyor görüyorsun. Bunları biz nasıl vuracağız, indireceğiz?
Nasıl titriyor abi? iki bin altıdan beri abi Yunanlar bizim adalarımıza çökmüş şekilde.
Heh. Ya çökmüştü değil.
Neden iki bin altıdan beridir abi Yunanlar adalarımız korunmuyor, şu an korunuyor?
Sen, sen şimdi sen şimdi neyin peşindesin?
Ben sana soru soruyorum abi ya.
Sen, hayır soru sorma.
iki bin altıdan beri bir saniye, iki bin altıdan beri o adalar neden korunmuyor abi?
Sen bana de ki hayır hep niye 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 sen bu Recep'ten tarafa soruyorsun da Kılıçdaroğlu'dan niye sormuyorsun?
Şu anda deniliyor ki bir gece abi yarın yarın bir, bir şey dinleyeyim abi.
Veyahut da altı tane masadan niye sormuyorsun?
Yarın Kılıçdaroğlu iktidara gelirse onu soracağız.
Hepsi bir araya gelmiş ama bu ülkeyi biz yedirtmeyiz.
Bir saniye bir şey söyledim abi, bir şey. iki bin altıdan
Sarayı'nda kim görüşüyordu e, e, çözüm sürecinde?
Kim? Sen ar- ne?
C- Dolmabahçe kim e, görüşüyordu?
Dolmabahçe Sarayı'nı.
Ne kimle ne görüşmüşler?
O çözüm sürecinde. Ha burada, ha burada, ha burada lahmacunları kim yedi ya?
Çözüm süre ama bu ülkenin bak bu, bu ülkenin bir dakika sen sen bana
Bu tip adamları
FETÖ'yle abi.
ben ben de diyorum.
muhatap olup da konuşmak, konuşmak zuldür.
Tamam ben de diyorum bunun gibileri ben denize dökerim. Bak
Zuldür.
Biz, biz döktük abi, denize döktük zamanında.
ceza olmasın denize dökerim.
Elhamdülillah.
Ha.
Bak bu tip
Herkes özgür konuşabilir. Beni de çekiyor.
Evet.
konuşmak bunlara zu, bize zuldür.
Ben zaten bunu bunu şeyden YouTuber'dan takip ettiğim için ayar olmuşum. Ben bunu ay onun için gelmişim.
Peki abi bir şey söyleyeyim.
Ha.
Bir şey söyleyeyim abi.
Ha.
Sen
He? Bunun gibi ülkeyi karıştırmak isteyenleri atacağım bak.
biz attık abi denize. Biz de
Ülkeyi karıştırmak istiyor bunlar.
Herkes, insanlar herkesin
Sen daha çok karıştın.
Bak şimdi şuraya gelip saygı saygı değil, bunlara saygı değil.
fikrine saygı duymaz. Saygı duymaz.
Buraya çıkıyor bir şey sorabilir miyim? Bu kadar halkı galyana getiriyor bak.
şu an sen getiriyorsun abi, bak bağırma bağırma.
Sen ben getirmiyorum.
Sen
Sen hanımefendi.
Abicim çok bağırıyorsun ama.
Ben bağırırım ya böyle böyle, böyle kişilere ben bağırırım ya.
Olmaz öyle yok. Ama ne demiş?
Ya sen şimdi sen şimdi
zorunda kalacağım.
Tamam beni göster.
hayat güzel değil mi hanımefendi?
He?
İki yıl biz koronada niye?
Hiç güzel değil. Hepimiz açız.
Neyi açsın?
Açız, aldığımız emekli maaşı beş bin lira.
Bak niye? Sen eskiden onu da alamıyordun.
He, niye alamıyormuşum?
E, kuyruğa giriyordun, ilaç kuyruğuna giriyordunuz.
O zaman da ucuzluk vardı.
Onu alıyordunuz.
Hala ucuzluk zihniyetle ilgisi yok bunun.
Bu zihniyet boş. Bak boş.
Sen yanlış konuşuyorsun, beni çekme.
Allah'a çok şükür. Allah'a çok şükür. Erdoğan'ı da yedirtmeyiz sizin gibilere. Ha, ben açıkçası yedirtmeyiz biz.
Aman canım alın lütfen dışarıya gidin.
Müslümanız, hepimiz kardeşiz.
Ha.
He.
En ötelere gidin.
Ha. Bu vatan bizim.
Hatta ve hatta cehennemin dibine kadar gider.
Bu vatan bizim kardeşim. Biz biz bu bi, bi, bu vatan bizim.
Kim kim kimin?
Bu vatan böyle, böyle altı tane masa oturmuş şey, yemek için değil.
Bu vatan sizin ha? Vatanını sahip olan Trabzon'un yaylalarını fellahlara, Akdeniz kıyılarını da Ruslara, İngilizlere bilmem şeylere satmaz.
He. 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 Siz kime verdiniz? Kime kime verdiydiniz siz?
Biz kimseye vermedik.
Kime verdiniz?
Biz tuttuk.
Amerika'ya verdiydiniz. İncirli mincirli kim verdi?
Bırak şimdi palavra yapma, namede yapma.
Ne palavra? Sen
Kıbrıs şahidimiz, Kıbrıs. Anladın mı?
Kıbrıs'ta kim kim biliyor musun? Kıbrıs şahidin.
Ya kim? He.
Necmettin Erbakan'ın Kıbrıs, tamam mı?
He.
Ha,
Erbakan bunu sevmez abi.
Bakın.
Erbakan senin Erbakan ya.
Siyonizm uşağı dedi ya. Allah Allah.
Bana bana palavra
Erbakan yedirtir mi bunları?
Abi Siyonizm uşağı dedi.
yapma. Sen milliyetçi falan değilsin.
Siz boşsunuz siz. Ben milliyetçiyim.
Hiçbir milliyetçi vatan toprağını sattırmaz.
E sen de gidiyorsun Amerika'dan alıyorsun toprak.
Satanını emsa, ems, kim alıyor be?
İngiltere'den alıyorsun. Sen ben alıyorum.
E siz şeyden avanta para alıyorsunuz.
Alıyor. Dört tane evim var benim.
Tabii canım.
Ha, dört tane evim var.
Yok be. Bunlar yüz bin kişilik göç yapmışlar İngiltere'ye.
Boş oralarda buralarda lak lak yapacağınız alaydınız. Ha alaydınız.
Ya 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 ya.
Ha. Ben, ben Türkiye'liyim kardeşim.
Sen ne, esas nerelisin esas ne?
Ben M H P'liyim. Ben M H P'liyim ve ülkücüyüm, tamam mı?
Ya M H P'li olman değiştirmiyor hiçbir şey.
Ha.
M H P'li olman değiştirmiyor.
Ha. Boş.
Palavradan ülkücü olunmaz.
He. Ülk, ülk.
Cebinde kaç para var ya?
Gençler, gençler cebimizde kaç para var?
Abi cebimde on lira para var. Bak açık ve net konuşacağım. Biz kasabız. Satışlarımız yüzde elli düştü. Halk evine et alamıyor. Kimse şimdi ekonomiyi yalanını bıraksınlar. Ekonomi iyi mi değil abi. Adam geliyor, bir kilo alan adam şu an yirmi liralık otuz liralık et alıyor. Alamıyor. Bir yemeklik alıyor, atıyor cebine. En kötü kutu içecek olmuş on lira. Biz ne yapıyoruz? üç kişi toplandık bir yere gitsek bir simit, poğaça, çay elli liradan aşağı değil. E biz ne yapalım? Yok yani öyle bir şey yok. Şu an cebimde yirmi lira para var.
Bugün paranız olsaydı ne yapardınız?
Ne yapacağım? Nereye gideceğim? Yok, hayal yok.
Canınız ne istiyor?
Bitmişim.
Avrupa'da böyle bir genç Avrupa'yı gezebiliyor mu? Bütün Avrupa yolu.
Bak abi şöyle bir şey var.
Ben ee,
Avrupa'da yaşam şartları kolay. Ama Avrupa'daki adamların şu derdi yok. Ev alayım, araba alayım yok. Orada çünkü çok zor bunlar. Bizim hocamız herkes ev sahibi değil abi.
herkes ev sahibi orada. Dev, devlet zaten ödüyor hepsini.
Hocamız anlattı diyor on beş senedir
Hocayı mocayı bırak, zaten bu hocalardan dolayı bu duruma geldi de ben sana şunu göstereyim. Bak daha dün e, Almanya'da bir yasa çıktı. dört kişilik bir aile, çalışmayan bir aile
Para yardımı yapıyorlarmış.
iki bin beş yüz euro yardım ediyorlar her ay çalışmayan.
ben yapmıyorlar demiyor. Almanya'nın ekonomisi iyi.
Şimdi, şimdi burada ben geziyorum, bir haftadır ben buradayım. Yani Türkiye'nin durumu e, Goethe'nin dediği gibi en tehlikeli hali cehaletin hani e, harekete geçtiği andır yani. Türkiye'de insanlar yani e, sadece yani şu kalabalıklığı görünce yani insanlar şey sanıyor, cebinde para sanıyor, insanlar ev alabiliyor sanıyor, insanlar çocuğunu güzel üniversitelerde okutabiliyor sanıyor. Öyle bir şey yok. Avrupa'da okumak bedava. Çalışmayan adama her şeyi veriyorlar. Gaz yükseldi. Her ay iki yüz euro para her eve yardım ediyor şu an Almanya'da. Ondan sonra insanlar askeri ücretle Almanya'da kimse çalışmıyor.
Çok affedersiniz, bir şey söyleyebilir miyim?
Askeri ücretten çalışma sıfır nokta iki.
Bölebilir miyim?
Söyle lütfen.
Avrupa Birliği faiz oranını kaç arttırdı?
Evet. O beni ilgilendirmez.
Ha.
Benim cebimdeki para önemli.
Bak ikinci defa yüzde yetmiş artırdı, tamam.
Ne?
Şimdi bana Avrupa'yı överken ya az önceki arkadaşın dediği gibi yok.
Övme değil değil. Hayır hayır.
Yüzde yetmiş, yüzde yetmiş faiz açıklamış bir Avrupa Birliği'nden bahsediyorsunuz.
Şimdi bak. Şimdi sorun ne biliyor musun? Ya faizi boş ver. Benim cebime giren para önemlidir. Ben cebime, ben bir ton para cebime giriyor.
Abi gözünü seveyim. Bakın, bakın biraz gerçekçi olun.
Ya sorun o değil. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Biraz gerçekçi olun.
Gerçekçiyiz.
Siyaset üstü düşünün. Savunduğunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin üçüncü maddesi milliyetçiliktir. Ama sizlerde milliyetçilik göremiyorum ben. İşin, işin üzücü tarafı bu taraf.
Sen nereden biliyorsun e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni tutuyorum?
İşin üzücü tarafı bu taraf.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni...
Hayır, Cumhuriyet Halk Partisi veya o parti bu parti.
Ben siyaseti ben düşünmüyorum.
Siyaset üstü düşünün diyorum.
Siyaset yok, siyaset yok, yok.
Siyaset yok.
Siyaset üstü düşünün.
Ben siyaseti yapmıyorum.
Memleket düzelsin, siyaset yok kardeşim.
Şimdi bana Avrupa'yı övüyorsunuz ya burada.
Eğitim yok, sağlık
Hepiniz
Övme değil değil.
yok.
hepiniz biliyorsunuz.
Bak eğitim yok, sağlık yok.
Hepiniz biliyorsunuz.
Var olanlar hep satıldı.
Yüzde yetmiş faiz açıklamış ya.
Ya olabilir.
Hiçbir şey yok memlekette. Yani üretim
Yani biraz bunlardan da
Olabilir. Yok.
yok, üretim.
Bakın konuşurken
bahset o zaman.
Ya yüzde yüz
konuşurken agresif
Bunlardan da bahset.
açıklasa ne olur?
olmamak lazım. Anlatabiliyor muyum?
Estağfurullah. Ben hayır, agresiflik değil.
Üretim yok, üretim canım kardeşim. Yüzde yüz açıklasa ne olur?
Bir saniye, bir saniye beyefendi, bir saniye.
He.
Ben sadece yok arkadaş Avrupa'da iki bin beş yüz lira dağıtıyorlarmış, şunu yapıyorlarmış, bunu yapıyorlar.
Yüzde beş yüz olsun, faizi açıklasın. Üretim mi var ülkede? Ya Avrupa dünyanın süper ülkeleridir ya.
Doğru abicim.
Evet.
Buyurun.
Nereye nereye buyuralım?
Buyurun. İstediğiniz yere buyurun.
E, göndermiyor ki.
Niye
Gidip
Nasıl göndermiyor?
istiyor abi?
al beni gönder hadi.
Allah
İstiyor abi.
Hayır.
Allah.
Almanya adam istiyor.
E, e,
İşçi arıyor.
Almanya adam istiyor.
Bak arkadaş yardımcı olsun sana.
e, niye gitmiyorlar?
Arkadaş götürür.
Arkadaş yardımcı olsun.
Ya eğitimciler hepsi oraya
Almanya'da yaşıyor.
Vallahi ben size bir şey
He?
gitti ya.
söyleyeyim mi? Vatanımı seviyorum.
Ya bir ülkede eğitim yoksa, sağlık yoksa, üretim yoksa o ülke bitmiştir kardeşim.
Vatanımı seviyorum. Milletimi de seviyorum. Ama sen bucusun, sen şucusun.
He,
Hepsi boş.
Sen bir dakika, senin çocuğun
he.
Burada
tarlada çalıştı mı? Üret, sen üret arkadaşım.
Yok, yok.
Sen üret, sen niye üretmiyorsun?
Nasıl gübre oldu anasının deremeni, mazot oldu anasının bilmem nesi de nasıl üreteceğiz?
Hayır ben diyorum ki anlamadım. Niye? Sen mazotun var mı?
He? He?
Mazotun var mı?
Yok.
E, e sen dışarı mı bağlısın?
Neredeki? E, olan mazot e, dışarıya bağlıyorlar.
E ne kaça geliyor?
Gelen mazot kaça geliyor? E, bir liralık mazotu on liraya alıyorsun.
Kaça geliyor? Sen bir liralık mazot gelmiyor.
E, kaç liralık geliyor?
Mazotun şeyi, mazotun tankeri yüz otuz dolar.
Kaç liralık? He. He. He, yüz otuz dolar.
Sen hesapla abi.
Evet. E, sen alıyorsun bin beş yüz dolara.
abi kaç tane ülke gezdin sen?
Ne? He?
Kaç ülke gezdin?
Kim?
Sen kaç ülke gezdin?
Ben ülke gezmemek değil, ben okuyorum.
Bu biliyor, okumuş.
Yo ben yo yo sakin konuşun, sakin.
Oku, okuyorum ben.
He, okumuş.
He, yo olabilir, tamam.
Sen şimdi...
Kaç ülke geçtim?
He.
Bak ben
He.
Ya burada memleketi
Tayland'a gittim bir saniye.
Tamam git.
Tayland'a gittim,
konuşuyoruz, üçüncü maddeden bahsediyor.
Tamam
Ne
Kamboçya'ya gittim, ben
evet.
alakası var?
Amerika'ya.
Ama bu arkadaşlar o soruyu sormuyor.
Memleket gitti kardeşim, gitti memleket.
Erdoğan me memleket bitmez baba.
Memleket bitti.
Allah'a çok şükür.
Nasıl bitmez? Aa, Allah'a çok.
Çok şükür.
Tamam, Allah'a çok şükür, ne güzel işte.
Memleket iyi baba, siz sıkıntı yok.
Camiye gidelim tamam.
Cami, caminin ilgili değil.
He, Allah'a çok şükür.
Memleket. Neresi iyi memleket?
Gidelim camiye, memleketi kurtarırız.
Abi giden gitsin, gitmeyen gitmesin ya.
Ne?
Kimseye zorlamıyoruz ki.
He?
Ya memleket kötüyse gidebilirsiniz.
Ya o, şuraya baksana.
Bu memleket neye?
O kadar zor alıyoruz ki artık alamıyoruz yani.
Kafanda üç milyarlık gözlük var ama.
üç milyar elli elli liralık elli elli liralık.
E benim o da yok. Yani örnek. Hayır anlamadı şimdi yok diyor ya.
Gözlüğe şey
Ha, anlamadı.
Çok ayıp.
Ya anlamadı şimdi, ayıp değil.
Çok ayıp. Çok ayıp. Yürü yoluna git.
Abi ne yok?
Ya bunlarla e, şimdi bunlar cahiller. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunlarla konuş, sabaha kadar konuşsan bunlardan hiçbir şey gelmez. Anlatabiliyor muyum? Üstüne baksana dökülüyor. Dökülüyor resmen ya. Cebinde elli lira parası yoktur. Dökülüyor. Ne yapıyor? Ağzı kokuyor onun. Agresifleşiyor. Şimdi ben normalde ben bir gencim. Yani o kadar da genç değilim. otuz sekiz yaşındayım. Kendisini böyle şey yapıyor. İnsanların üzerine yürüyor. Şey yapıyor. Gerekmiyor böyle bir şey. Ya siyaset için gerekmiyor. İnsanların üzerine böyle saldırıyorlar. Sen de, seni şuraya dökerim. Kim kimi döküyorsun ya sen? Öyle bir şey mi olur? Biri gelir, biri gider. Böyle bir şey olur. Biri iyiyse o gelir. O giderse öyle öyle olması lazım. İnsanlar birbirine düşman müşman olmaması lazım. Bu ülkede herkes siyaset yapıyor. Herkes birbirine düşman ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle bir şey olabilir mi yani? Sen kaç tane kitap okumuşsun bu e, ülkede? Sen mesela bu arada bugün e, Tarık Akan ölüm yıl dönümü. Onu da analım. Ya bugün kaç tane kitap okumuş bu millet ya? Sen bugün Sebahattin Ali'yi tanıyor musun? Sen bugün Nazım Hikmet'i tanıyor musun? Sen bugün Cemal Süreyya'yı tanıyor musun? Tanıyor musun? Sen bugün Ahmet Arif'i tanıyor musun? Tanıyor musun? Hiçbir şey tanımıyorsun. Sen son yirmi senedir beri gelişen cehaletin bir e, unsurusun. Başka bir şey değil. Seninle hiçbir şey konu... Bunu sen üç ay konuş, sen bunu yola getiremezsin. Yani bu bu ülkede bu ülkede E, cahillere yüzde elli yeni kafa, yüzde elli depresif e, ilaçlar kullanması lazım yani. O şekilde düzelir. Yoksa düzelme şansı yok. Anlatabiliyor muyum? Avrupa faizi yüksel. Ya bana ne kardeşim? Cebime ne giriyor? O önemli. Ben bugün Avrupa'da kalıyorum. Ben tamam ben biraz fazla kazanıyorum onlardan fazla. Ben buraya gelin bir senelik gelirimle mesela her türlü on tane tatil yapabilirim ben burada ya. Ya bu arkadaşın cebinde kaç parası var onu söyle ya. Sen bu dayının cebinde, bu dayı kaç yaşındasın dayı? altmış. Bu dayı normalde ne yapması? Çalışıyor musun dayı halen? Çalışıyor musun?
Yok, ameliyat yok canım.
Ameliyat.
Çalışmadı. Ben emekli.
Ameliyat olmasa çalışacak. Şimdi bu dayı, bunlar altmış yaşında insanlar niye çalışsın bu ülke? Almanya'da öyle bir şey yok. Almanlar senede iki üç defa tatil yaparlar. Hepsi sitemi her yer dolu. Almanlarla dolu. Yani burada, şurada gençlere sorun ya. Anlatabiliyor muyum? Biz orada her türlü şeyi alıyoruz. Ya buraya Avrupa'dan gelenler var ya, bu gurbetçiler. Hiçbirini konuşturmayın. Hepsi yalancı. Hepsi yalan söylüyor. Hepsinin evi var orada. Hepsinin yazlığı var orada. Hepsi Mercedes'e biniyor. Çoğu da içki de kullanıyor. Onu da söyleyeyim. Tabii şey yapıyorlar ya burada hani din, e, iman şey yapıyor. Çoğu içki kullanır. Gençliği esrar kullanır. Onu da sana söyleyeyim. Açık söyleyeyim. Yani her türlü şey var. Buraya gelirler, burada siyaset yaparlar. E, vatan, millet. Hepsi de bedellidir. Hepsi Burdur'da bedelli askerlik yapmıştır. Onu da söyleyeyim size. Yani gurbetçileri hiç konuşturmayın. Hepsinin burada üç beş tane evi var. Burada teyzeyi konuştur, gençleri konuştur, abiyi konuştur, amcayı konuştur. Bunları konuşturun yani.
İki senedir sokaktayım, evim yok.
İki senedir.
He, sokaktayım bak, onun bunun evinde kalıyorum.
Neden bu hallerdeyiz abla?
Kirayı verim. E işte başımızda, başımız bizi batırdı.
Oy verdin mi başındakine peki? Daha önce oy verdin mi?
Verdik.
Pişman olduk mu abla? Verecek miyiz?
Bilmiyorum, artık ona bir sorum yapamıyorum. Yapamıyorum. Kimseye güvenmiyoruz. Bir Allah'ımıza güveniyoruz.
Neden abla kimseye güvenmiyor siyasilere?
Bir Allah'a güveniyoruz. Kimseye güvenmiyoruz. Hep güvençlerimiz yattı zaten. Hep güvenç sürünüyoruz. Bak bir senede benim evim yurdum yok.
Teşekkür ettik abla.